Oo, Merve Hanımlar gelmiş. Zerafetiyle gene göz kamaştırıyor. Hoş geldiniz. Yine dağlar taşı yine giderken düşünecektin, ayrılık ettin, ayrılık giderken düşünecektin.
Kalbinin bu aşka yanacağını,
O Ali Beyler buradalar. Evet, ünlü iş adamımız. Hoş geldiniz Ali Bey. Bize şeref verdiniz.
Yanacağını, bitmeyen dertlere
Kanacağını,
ayrılıp giderken
düşünecektin,
düşünecektin, ayrılıp giderken düşünecektin.
Ya bu taverna işi süpermiş ya. Allah Allah, biz ne kadar geç keşfettik. Olay buymuş ya. Nefis olay bu ya, çok şahane. Arif abimiz niye bize ilgilenmez ya? Ümit Besen abimiz falan. Ya hayret. Böyle bir zenginliğimiz varsa bizim haberimiz olması lazımdı.